Herkese merhaba. Çanakkale Dişhekimleri Odası Kadın Diş Hekimleri Komisyonu'nun ilk etkinliği. Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz öncelikle. Bugün Esra ile bizim diş hekimleri olarak başımıza en bela olan konuya, işte bu postür bozukluklarına bağlı çektiğimiz ağrılara küçük dokunuşlar yapalım dedik. Sağ olsun o da bizi kırmadı, geldi, hoş geldi. Esra'yı tanıtmak istiyorum ben öncelikle. ESRA YURTTUT, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı ve Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda klasik bale eğitimi aldı. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Çağdaş Dans Bölümünde lisans ve yüksek lisansını tamamladı. 2004 yılı itibarıyla No Land adı altında farklı disiplinleri bir araya getirerek kendi projelerini üretmeye başladı. Yurt içi ve yurt dışında festivallerde eserlerini sahneledi. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde 3 sene Çağdaş Dans, Bale ve Oyunculuk bölümünde öğretim görevlisi olarak dans, hareket, klasik bale, pilates ve repertuar dersleri verdi. Halen pek çok özel tiyatro topluluğuyla oyuncu beden hazırlığı, koreografi ve hareket düzeni çalışmaları yapmakta. Çeşitli yaş gruplarıyla bale, çağdaş dans, kontak doğaçlama, hareket, pilates, yaratıcı dans ve doğaçlama atölyeleri yürütmektedir. 2014 yılından beri bağımsız koreograf, eğitmen ve dansçı olarak hayatını Çanakkale'de sürmektedir. Esra'cığım, biz taytları, eşofmanları giydik. Seni bekliyoruz sabırsızlıkla.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Ben de sesimi kapatayım. Biraz arkaya doğru yerleşeyim.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Eğer uygunsa kameraları kapalı olanlardan açmalarını rica edeceğim. Ben böyle karşılıklılıkla çok daha rahat hissediyorum. Böyle görerek çok teşekkürler. İletişim kurarak biraz daha karşılıklıymışız hissi artıyor. Çok teşekkür. Üst beden daha çok çalışacağız. O yüzden oturduğumuz yerde
Esra Hanım, sonra bölmeyeyim. Sizden bir izin istiyorum. Biz bunu kaydediyoruz. YouTube sayfamızda yayınlayabilir miyiz?
tabii ki.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi oturduğumuz yerde birazcık ellerimizi de şöyle yerleştirebiliriz. Karnımıza ve göğsümüze gelecek şekilde. İçeriye algımızı biraz alalım. Böyle yaklaşık bir 15-20 dakika boyunca bir hareketler yapacağız. Başlamadan önce de biraz nefesimizle başlayalım. Gözler nasıl rahat ederseniz açık olabilir, kapalı olabilir.
Nefes aldığım, verdiğim nefes vücudumda nereyi hareket ettiriyor? Hem ana gelmek için hem kendi bedenimizle bağlantıya geçmek için odağımızı birazcık nefese alalım. Büyük bir nefes mi almak istiyorsunuz? Küçük mü? Burnunuzdan mı? Ağzınızdan mı? Şu an hangisi konforlu geliyorsa sizin için. O şekilde birkaç nefes alıp bedeni dinleyelim. Bir sonraki nefesi verirken yavaşça gözler eğer kapalıysa açalım. Elleri serbest bırakalım. Ve bedenimizde biraz daha bağlantıda olmak adına aşağıdan yukarıya doğru şöyle bir hissetmeye çalışalım. Sanki içeriden bir gözle bakıyormuş gibi. Ayakların altını yerde hissederek başlayalım. Ayak tabanları yere basıyor. Bir bakabiliriz, bütün parmaklar eşit bir şekilde yerde mi? Ayak bilekleri içe ya da dışa doğru hareketlenmiş mi yoksa tam merkezinde mi? Oradan yukarı doğru çıkıyorum. Dizler, ikisi de aynı hizada mı? Biri önde, biri arkada mı? Gözlemliyorum. Eğer dengelemek için bir şey değiştirmek istersek değiştirmek sizin elinizde. Oradan üst bacaktan kalçaya doğru gidiyorum. Oturduğum yerle olan temasıma bakıyorum. Oturma kemiklerinin arasında mı ağırlığım, bir tanesinde daha çok mu, ortada mıyım? Nerede olduğumu fark etmeye çalışıyorum. Ve bu oturduğum koltuğa temas eden oturma kemiklerini ittirerek sırtı yukarıya doğru uzatıyorum. Sanki biraz böyle karşı kuvvet uyguluyormuş gibi. Oturma kemiklerinden ittiriyorum oturduğum yeri, omurgayı uzatıyorum. Sanki bir iki santim yukarı doğru uzamış gibiyim. Ve bu uzama sırasında omurga uzarken kürek kemiklerini de aşağıya doğru iyice serbest bırakıyorum. Kürek kemikleri rahatlıkla aşağıya doğru sırtımda sallanıyor. İçeriden kulak memesiyle omuzlarınızın arasındaki mesafeyi hissetmeye çalışmanızı önereceğim. Acaba birbirlerine yakın mı, uzak mı? Bu mesafeyi ne kadar genişletebilirim? Ve iki tarafta da eşit mi? Belki bir taraf daha yakın olabilir, bir taraf daha uzak. Bu boynundaki boşluğu hissederek boynu uzatıyorum, kürek kemiklerini bırakıyorum.
Süper. Evet, sırtım da uzun. Bu pozisyondan yavaşça başı yana doğru bırakıyorum. Yani bir hareket yapma haliyle değil de sanki uzatarak serbest bırakma haliyle yavaşça bırakıyorum. Bu sırada çenem rahat. Götürdüm, sağa götürdüysem sol tarafta uzamayı hissediyorum. Ve eğer yönlendirebilirsem nefesi uzamanın olduğu yere doğru yönlendirerek alıyorum. Nefesi verirken sanki buranın açılmasına katkı sağlayarak serbest bırakıyorum nefesi. Ve başı yerine getiriyorum ortaya. Tekrar uzatıyorum yukarı doğru. Kocaman gene bir nefes aldım. Verirken diğer yana doğru yavaşça düşürdüm. Büyük bir hareket değil, küçük bir uzama. Bu sefer de diğer taraftaki uzamayı hissediyorum. Nefes rahat. Eğer ihtiyaç varsa uzun da kalabilirsiniz. Burada çok milimetrik birazcık böyle çeneyi hareket ettirdiğinizde başka yerlerde o uzamanın seyahat ettiğini görüp size iyi gelen yeri araştırabilirsiniz. Neresi en çok ihtiyaç duyuyor bu uzamaya? Onu fark ederek küçük küçük hareketlerle rahatlatabiliriz boyun çevresini. Ve yine uzayarak geri geliyorum. Bu hareketlerde en büyük önerim hep uzama hissiyatını tutmak. Sıkıştırarak, küçülterek değil, tam tersi orayı açarak, uzatarak, genişleterek hareket. Evet, şimdi tam yana doğru gidelim. Tam yana çevirdim. Eğer sağa çevirdiysem sol omzu biraz arkaya doğru açıyorum. Ve rahatlıyor. Gel ortaya sonra. Tam ortayı buldum. Süper. Aynı şey diğer yana. Sola gittiysem sağ omuz biraz geriye doğru. Ve geldim tam ortaya. Tam ortada başın en rahat ettiği yeri bulup sürekli ona oraya geri çağırmak yumuşatıyor boyun bölgemizi. Kas kullanmadan belki biraz çene önde durmaya alışmış olabilir. Belki biraz geride durmaya. Tam yuvasına oturttuğumuzda orası onun için konforlu bir yer ve hiç kas gücüne gerek olmadan orada başı serbest bırakabiliyoruz. Uzun ve merkezinde. Bir de küçük çeneyi içeri doğru alıyorum. Gene önce yukarı gittim, sonra yuvarladım. Çene serbest. Burayı sıkıştırmamaya çalışıyorum. Gıdımızı sıkıştırmadan boynu uzatarak serbest bırakıyorum. Boynun iki yanında şimdi uzamayı hissediyorum.
Bu harekette bir önerim de gözleri serbest bırakmanız. Gözler de aşağıya doğru başın gittiği yere bakıyor. Onları karşıda tutmaya çalıştıkça orayı tam olarak uzatıyor olmuyoruz. Gözleri kapatabiliriz. Başın gittiği yere doğru yumuşatabiliriz. Sırtım dik, başımı yuvarladım ve yavaş yavaş kaldırıyorum. Hop. Süper. Bir rahatlatalım sırtı. Şöyle bir hareketlendirelim. Kürek kemikleri, sırt, birazcık kollar. Sonra bir kere daha bu hareketi yapacağız. Minik bir şey ekleyerek, aslında hareket aynı. Başı öne doğru bırakıp geri getireceğiz. Sadece bu sefer geri geliş için böyle bir hayal etmenizi isteyeceğim. Halat gibi bir şeyi. Aşağıya indiğim yerden düzelirken sanki kuyruk sokumundan bir halat çekmeye başlıyor ve başı düzeltme hareketi ta kuyruk sokumundan başlıyor. Bunu hayal ederek, yani kafamı sadece kaldırmıyorum da kuyruk sokumundan aşağıya doğru bir hareket başlıyor. Oradan omurga uzuyor ve bunun en sonucu olarak başı düzeltiyorum. Böyle bir hayalle yapalım. Şimdi sırtım uzun, aşağıya doğru yuvarladım başı. Burada ne kadar kalmak isterseniz, rahatlıyorsa, açılıyorsa uzun uzun da kalabilirsiniz. Düzeleceğiniz zaman ta bütün sırtı düşünüyorum. Kuyruk sokumundan başladı. Bütün sırtı uzatarak topluyorum başı ve yerine getiriyorum. Burada kürek kemiklerini tamamen bıraktım. Bir hissedebildiniz mi ya da bir fark hissettiniz mi bu uzayarak gelmeyle ilgili? Sırtta bir rahatlık, uzunluk, boyunda bir hafiflik hissi var mı şu an?
Kesin. Var.
Süper. Şimdi biraz kürek kemiklerine geçeceğim. Baş burada dursun. Kolları iki yana doğru bırakalım. Eğer kucağınızdaysa yanlara doğru serbest bırakın. Çene rahat. Çeneyi serbest bırakıyorum. Nefes alırken kürek kemiklerine çekeceğim kulaklara kadar. Şimdi verirken onlar aşağı biz yukarı. Başın tepesinden sırtı yukarı doğru uzatıyorum. Omurga uzun, kürek kemikleri aşağıya. Uzun kalalım. Sırt yukarıda, kürek kemikleri geldi tekrardan kulaklara doğru. Baş olduğu yerde kalsın. Öne doğru götürdüysek eğer yerine geri alalım.
Buradan serbest bırak kolları, baş yukarı. Bir tane daha. Süper. Aldım yukarı. İyice çektim. Şimdi iniyor, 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 iniyor yavaşça. Sırt yukarıdan. Önden iki tane daire yaptıralım. Kürek kemiklerini 1, 2, tam tersi arkadan. 1, 2. Bırakalım serbest. Yine rahatlatalım sırtı. Gevşetmek isterseniz. Okay. Şimdi kendimize böyle sarılacağız. Kolları çapraz geçirip şuradan da göstereyim. Böyle kürek kemiklerine ya da nereye kadar rahat geliyorsa. Evet, bu pozisyonda sırtı serbest bırakıp başı da serbest bırakıyorum. Öne doğru şöyle ağırlığı bırakıyorum. Evet. Sırtı açıyorum. Burada. Kolları bırakırken yavaşça düzeliyorum. Bir de öbür kol üste gelecek şekilde çapraza geçtim. Elleri geçirdim şöyle. Ve sarılmayla beraber şöyle yuvarladım sırtı. Yavaşça düzeliyorum. Evet. Serbest bıraktık. Birazcık sırttan devam edeceğim. Yana ve çapraz hareketini yapalım sırtımızın. Önce yukarıdayım. Yukarıdan yana doğru gene uzayarak gidiyorum ve bu gidiş sırasında şu mesafeyi korumaya özen gösteriyorum. Hiçbir tarafı sıkıştırmadan, sanki burada çubuklar var. Onları yerini değiştirmeden yana uzayarak gidiyorum. Gene uzayarak geri geliyorum. Çenem içeride ve öbür yana da uzayarak git. Ve uzayarak önce yukarı sonra yana. Hop. Ve topladık. Süper. Son kez bir kere daha gidelim. Hop. Ve topladık. Bir de çapraza gidelim. Kalça olduğu yerde duruyor. Kalçada herhangi bir hareket yapmayacağız. Önce yukarı, sonra çapraza doğru şöyle açıyorum sırtı. Gittiğimiz yere doğru bakabiliriz. Gel ortaya ve diğer yana kalça duruyor. Omuzları açıyorum.
Süper. Bir kere daha yapalım lütfen. Ortaya ve süper. Son kez. Hop. Geldik. Bravo. Şimdi sırtı bir de şöyle içeri dışarı kambur yapacağız ve dik yapacağız. Şöyle dikleştirsem daha iyi görüneceğim galiba. Yan göstereyim. Bir kambur yapıyorum sırtı yuvarlayarak. Bir de göğsü açarak dikleştiriyorum. Bir içeri, içeri ve dışarı. Bunu nefesle beraber de yapabiliriz eğer rahat gelirse. Nefesi verirken kamburumuzu çıkartıp içeri yuvarlanabiliriz. Alırken göğsü açıp sırtı açabiliriz. Enseyi sıkıştırmadan açıyorum. Ver ve al. Süper. Ver. Al. Ver. Al. Ve tam ortayı bulup rahatlatıyorum. Belirli bir pozisyonda uzun zaman durduktan sonra silkelenerek bile orayı rahatlatmak aslında bir yenilenme alanı açabiliyor bedene. Zaten çoğu zaman aslında yani fırsat olur da durup dinleyebilirsek kendi ihtiyacını da söylüyor beden. Hani biraz şuraya dönsem, şöyle bir uzasam, işte bir hareket etsem, bir dolaşıp geleyim falan gibi. Öyle öyle böyle sürekli belirli aralıklarla o boşalttıkça ihtiyacı aslında kendi yorgunluk şeyimizi ve kaslarımızı bir tık daha gözeterek hareket etmiş olabiliyoruz. Şu anda bir çıt üst beden ve baş çalıştı. Kollar içinde bir iki bir şey yapıp sonlandıracağım egzersizimizi. Kollarımız için şöyle bir parmakları başlatalım hareket etmeye. Parmaklar hareketli. İstediğiniz gibi herhangi bir yöne doğru olabilir. Sonra bu parmak hareketine bilekleri katmaya başlayalım. Evet, böyle yumuşatarak, böyle eğer çıtır çıtır sesler geliyorsa bir tık daha belki küçük bir hareket alanında. Sonra bunu bir de dirseği de katalım. Dirsek, bilek. Süper. İsterseniz sırtı da katabilirsiniz. <laughs> <laughs> Buradan dirseklere bir de omuz ekleyelim. Kürek kemiklerim de her yere doğru gidiyor. Dirsekler, bilekler. Başı serbest bıraktığımda eğer o da katılmak isterse sırt, evet, her tarafı şöyle bir rahatlatalım.
Evet.
Ve bu kol hareketlerinde harika görünüyorsunuz bu arada. Her yönü kullanabiliriz. Öne getirebiliriz. Yukarı, vücudumuzun arkasına, yanlara, çaprazlara. İki kol aynı yöne, farklı yöne. Her tarafa doğru hareket ettirerek şöyle bir açıp rahatlatabiliriz.
Vay. Evet.
Süper.
Çok güzel.
Yavaşça küçültüp durduralım. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Namaste.
<laughs>
Umarım biraz nefes aldırmıştır, iyi gelmiştir bedeninize. Mini bir üst beden çalışması yapmış olduk.
Çok keyifliydi. <laughs>
Evet, çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler Esra Hanım. İhtiyacımızın olduğunu yapınca daha çok fark ettik. Gerçekten çok büyük bir hamlama.
Evet.
Diş hekimliği için kesinlikle çok gerekli. Bu dönemde evde internet başında oturan çocuklar için de çok gerekli zaten.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Bayağı ciddi sıkıntılar yaşıyor onlar da. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Devamı ne zaman hocam?
Çanakkale'ye de teşekkürler.
Evet, bunu aralıklarla yapalım.
<laughs>
<laughs>
Evet, devamı ne zaman bunun?
Yani ne zaman isterseniz. <laughs>
YouTube'da biz ödev çalışalım biraz.
Evet.
Evet.
Aslında muayenehanelerde bile oturduğumuz yerden yapabileceğimiz hemen boynu sırtı rahatlatabilecek şeyler.
Evet. Allah, ben dondum galiba.
Yok yok.
Teşekkür ediyoruz.
Sıkıntı yok sizde şu an ama şimdi gitti.
Yalnızken olmuyor ama böyle ekip çalışmasıyla daha faydalı oluyor galiba bu iş.
Tek başına disipline olmak gerçekten çok zor bir şey.
Zor.
Hep beraber daha eğlenceli, daha keyifli, daha kolay. Katılıyorum size.
Evet. Mesela şey araştırması var. Koroda şarkı söylemenin kalp sağlığına iyi geldiği mesela. Tek başınıza söylediğiniz şarkıdan daha büyük fayda sağlanıyor. Kalp sağlığına iyi geliyormuş. Mesela bir araya gelip kahkaha atmak. Böyle çalışmalar var. İstemsiz başlayıp sonra istemli halde grup halinde kahkaha atmak ruh sağlığına hem fiziksel sağlığa iyi geliyormuş. Bunlar yani ekip çalışması bireysel çalışmadan daha büyük fayda sağlıyormuş araştırmalar.
Evet. Kesinlikle. Yani aslında en basit hareketi bile beraber yapınca çok daha yoğun ve anlamlı da hissettiriyor. Tek bir adımı bile yani aynı anda nefes alıp bir tane adım atsak öne doğru, 40 kişi yapsak bunu, kendimizi hem bir şeyin parçası hissedip hem daha güçlü böyle etkisi de çok daha büyük oluyor gerçekten.
Evet. İşte, zaten dans...
Aslında
Buyurun.
lütfen.
<laughs> Dans etmek bana zaten ibadet gibi geliyor. Yani doğayla bütünleşmek gibi geliyor. Müzik nasıl doğanın sesiyse onun ritmiyle ahenkli hareket etmek, yani dans etmek, doğayla bütünleşmek gibi geliyor. Gerçekten bana korkunç huzur veren bir eylem dans.
Tanrı'ya insanın en yakın olduğu yer dans ve ibadetmiş. Dans da bir çeşit ibadet oluyor bu durumda.
İbadet. Evet, aynen.
Bir başka söyleyeceğim şey de pandemi hiçbir şeye engel değil. Bu pandemi sayesinde online yogaya tekrar başladım. Ve 5000 kişi bir anda yoga yapabiliyoruz. Zeynep Aksoy'u belki duymuşsunuzdur. Zeynep Aksoy. Onun vasıtasıyla. Biraz o hareketleri anımsattı. Paul Greeley gibi böyle oyunsu araştırmalar, salkım söğüt gibi sallanmalar, çocuksu hareketler, tek bir hareket olmaması, minik araştırmalar, alan açmalar. Çok teşekkür ederiz. Urfa'dayım ama yetiştim buradan. Çok teşekkür ederiz.
Ne kadar güzel. Çok sevindim. Ben teşekkür ederim.
Tekrar birlikte olmayı iple çekeceğiz gerçekten. İnşallah.
Vallahi ben buradayım. Şu anda online olarak da devam eden çalışmalar var. Yavaş yavaş hani stüdyoya da aktive olmaya başlayacak. Bir şekilde insanlar bir araya geldiğinde böyle bir talep olunca ben koşa koşa geliyorum. Yani yeniden <clears throat> istediğiniz zaman haberleşebiliriz. Çok keyifli benim için de böyle bir ekibe ile birlikte olmak.
Bir de bir şey daha söylemek istiyorum müsaadenizle.
Teşekkür ederim.
Herkesi mekanında ziyaret ettiniz. Çok kocaman bir şey yaptınız. Bu tarafı da çok güzel. Ve herkesin mahremine girdiniz. Ben şu anda sizin evinizi, klim perdenizi, her şeyinizi inceliyorum. Diğer arkadaşlar öyle. Gönül olarak da yakıncacık oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim tekrar.
Bu iş, bütün olmak bu işte. <laughs>
Evet.
Evet, gerçekten çok güzel.
Güzel.
En güzel yanı da Türkiye'nin dört bir yanından, bakın şimdi burada çeşitli illerden bir arada olabilmek çok güzel. Yani yerel bir komisyonun aktivitesi ama işte Ankara'da burada, değil mi? Mardin'de burada,
Urfa'da. Urfa'da burada.
Urfa'da burada. Daha başka da var ama artık ben tanıyabildiklerimi saydım. Ne mutlu bize. Çanakkale Diş Hekimleri Odası'na, Süleyman Bey'e, Kadın Diş Hekimleri Komisyonu'nu hareketlendiren bütün üyelerine, hepsine, herkese teşekkürler. Artık katılımcılara. Esra Hanım'a teşekkür ettim demin ama size de tekrar etmek istiyorum. Herkese teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Tuğba'ya çok teşekkür ediyorum davet için. Çok memnun oldum.
Evet, biz de çok memnun olduk.
Biz de öyle.
Neslihan Hanım hoş geldiniz tekrar. Ama Esra Hocam bu bir kere de kalmaması lazım bu. Yani bir şey gibi oldu, bir parmak bal çalmış gibi oldunuz. Şimdi benim boynumun mesela bir rahatlama hissediyorum boynumda.
Evet.
Şuraya açmaya çalışıyorum.
Çok güzel.
Kulak memelerimi yukarıya alayım, omzumu aşağıya alayım diye uğraşıyorum. Evet, arayı bir açayım diye uğraşıyorum. Ama bu farkındalık üstünde durmazsak geçip gidiyor. Biraz farkındalığı hayat normali haline getirmek lazım.
Dans edemez miyiz acaba? <laughs> Zoom'da.
Dans da edebiliriz. Dans edebiliriz. Bir doğaçlama buluşması yapabiliriz. Biraz stretching olabilir. Yani talep olduğunda ben hemen heyecanlanarak, severek konsept üretebiliyorum. Konuşabiliriz yani sonra.
Çok güzel.
Şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Gülay Hanım, bağ bozumunu dans ederek kutlayabiliriz sizin bu arada. O zamana bir hazırlık yapalım.
<laughs> Tamam, yaparız. <laughs> Çok güzel olur hem de. <laughs>
Evet.
Evet.
Kutsal topraklarda, Gelibolu Yarımadası'nda ne güzel olur.
Evet. Vallahi çok güzel olur.
Evet, Tuğba Başkanım, ne yapıyoruz?
Evet, ben Zoom'da bir sıkıntı yaşadım. Birkaç kez attı.
<clears throat>
Bu arada düşüncelerinden bahsetti.
Esra'cığım çok teşekkürler. Böyle tatlılarla küçük doku fark ettirmeye, rahatlatmaya yönelik bir etkinlik oldu. Seninle başka bir zaman yine buluşmak isteriz. Daha uzun şeyler de yapmak isteriz. Muhtemelen beni yine atacak, bağlantı zayıf diye uyarı veriyor. Ben o yüzden her ihtimale karşı herkese sevgilerimi iletiyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar başkanım.
İyi akşamlar. Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Haftaya salı günü bir etkinliğimiz daha var. Onu da şimdiden böyle kısacık bilgisini vermiş olalım. Biz yerelde ve sağlık sektöründe çalışan kadın sanatçıları, yani kadın çalışmalarını biraz görünür kılmak istiyoruz. Önümüzdeki salı da fizyoterapist Ankara'dan bir misafirimiz olacak, öykü yazarı. 3 tane öykü kitabı var Aysun Kara. Onunla işte sağlık çalışanı olmak, anne olmak, edebiyat ve kitapları üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. En kısa zamanda duyurusunu yapar, paylaşırız.
<clears throat>
Hepinizi haftaya da bekliyoruz. Ayda 2 kez olmak üzere Zoom üzerinden bir takım buluşmalar yapmak istiyoruz. Ağırlıklı olarak da pozitif ayrımcılık yapıp kadınlarla bir arada olacağız. Özellikle de Çanakkale'de üreten, yazan, çizen, dans eden, bedeniyle hareket eden konuklara yer vereceğiz. Katkılarınız, katılımınız için çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.